Günaydın arkadaşlar. Bugün 23 Nisan programı olacak okulumuzda. Ona doğru yola çıktık. İnşallah güzel bir program geçer. Provalar çok keyifliydi. Her zamanki gibi İstanbul trafiği. Umarım yağış olmaz. Biraz hava kapalı ama yağmur yağarsa ayvayı yedik. Bütün program dışarıda olacak çünkü. Vosvos'u da bugün dekor yapacağız. Çocukların arkasında balonlarla süsleyeceğiz birazdan. Tabii önce Vosvos'u bir yıkatmak lazım sanki. En son 2 hafta önce garaja koymuştum. Bayağı tozlanmış. Tozumuzu alalım. Sarı fırfır Herbie yollarda. Kırmızı beyazları da çekmişim. Hanım uyumlu olacağız diye herkese kırmızı beyaz giydirdi arkadaşlar. Geçen gün çok duygulu bir an yaşadım arkadaşlar. Okuldaki öğrencilerim bana doğum günü sürprizi yapmışlar. Böyle sürprizlere alışkınız tabii ama şöyle bir kartvizite hiç alışık değiliz. Bana baba diyor. Ozan baba! Gerçekten çok güzel bir andı. O yüzden bunu Vosvos'umda saklayacağım. Şöyle şuraya koyalım bence. Kamyoncu amca yapma böyle şeyler, önümüze geçme ya. Bir sağ sinyal veren daha. Geç abi. Sen yabancı bir abimize benziyorsun plakadan. Aman dikkat. Aman dikkat. Çok kaza yapmaya meyillisin. Ufak bir trafik daha sonra açılacak diye umuyoruz. Arabamıza güzel bir yıkama yapmamız lazım. Çocuklarımın arabayı güzel görmesi lazım. Yandan geçenler de bakıyor bu deli ne konuşuyor böyle diye. Vosvos'a binince böyle oluyor arkadaşlar. Hissederek, yolu yaşayarak gidiyorsunuz. Hızlı gitmiyorsunuz belki ama yaşayarak gidiyorsunuz. Yağmurlu bir günde görmüştüm seni. Üstünde çubuklu formalar vardı. Neyse biz yağmuru çağırmayalım burada, yağmur yağmasın.
Yıkamamıza geldik arkadaşlar. Sıra bekliyoruz. Allah! Abla kolay gelsin. Çocuklar, bana bu arabayı tek kelimeyle ifade etseniz ne dersiniz?
Güzel. <laughs> Sarı ve güzel.
Sarı ve güzel. Sen?
Bence de <laughs> sarı ve güzel.
Sarı ve güzel.
Bence de.
Neye benziyor peki bu araba? Görüntü itibariyle.
Bir araba.
Hangi hayvana benziyor?
Zürafa.
Zürafa.
Doruk altta tutturuyordur hocam, onu basalım mı ben?
Nerede? Bir hafta mı?
Altta bakkal var ya hocam.
Abi.
Hmm.
Sen de kameraman gibisin.
Onu istiyorum ama Deniz.
Tamam hocam.
Bana o lazım.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Arda'nın evinin önünden geçmiyoruz.
Vosvos'u gören herkes bir inceliyor böyle.
Abi bakıyor ne geliyor acaba?
Bunu da kullanmak herkesin şeyi değil ha.
Ne acaba?
Ozan Tanış
Harcı değil değil mi?
Burada mı?
yani. Yok hocam, daha en altta diyoruz. Bu caddenin altında.
Oğlum o zaman aşağıdan gitmemiz lazım. Erken girdik. Buradan sola dönüş yok.
Yağmur'un annesi dönüyordu hocam buradan. Size dönersin.
Hadi ya.
Ha.
<laughs> 10 dakikada falan döndük.
Yo, ben de dönüyorum da küfür ediyorlar.
Dönüş yok çünkü.
<laughs> Ya sus ya.
Sakin ol amca.
Yedik bir.
Amca Vosvos'u görmüyorsun herhalde.
Amca Vosvos'u görüyor da. Böyle şeyler oluyor işte mesela.
Kimse yol vermiyor değil mi? Geç diyor hocam.
Az kornam çalmadı. Teşekkür ederim.
Niye basamıyorum? Niye basamıyorum? Ha şurada.
Yok Nazlı.
Oha!
<laughs> Ciddi mi?
Yapıyor.
Ciddi misin?
Şurada bir topluluk var, onlar mı acaba? Şurada solda bakkal var ya.
Onlar gitmiştir çoktan.
Ya gitmişlerdi ya da buradalardı.
Gitmişler.
Aşağılardır hocam onlar. Park tarafında, şu alttaki parkta da olabilir.
O zaman ben artık buradan döner.
En kötü gitmişler.
Aha, arabam geliyor.
Şu ileride soldan dönün hocam, soldan soldan.
Nereden döneyim? Şuradan sol mu var?
Ha.
Evet evet. Buralar bizden sorulur hocam.
Ya.
Tabii.
Baklar baklar.
Okul çıkışı az gelmiyoruz.
Burada da yoksa da hocam o gitmiştir abi. Önümüzde.
Gitmiş.
Neyse Doruk'u atarsınız bu videoyu.
Atacağız.
Boşuna benzin yaktırdı.
Ararsın Doruk.
Hı hı. <laughs>
Okula bırakayım mı gene size?
Merhaba Doruk. Evet hocam, çantalarımız orada zaten.
Tamam.
Biz bizi bir eve atsalardı aslında iyi olurdu.
Bize bir siteye gelseydik hocam bir ayak baksaydık.
Arabadan sonra şimdi sıra sitede değil mi?
Şeye dönecektim hocam, bir çay içmeye gelelim.
<laughs> Evet evet.
Gayet önce diyoruz hocam bir Ramazan Usta falan bir çay içelim bir ara diye.
Burası benim ilkokulum.
Öyle mi?
Bura nere?
Evet. Dede Korkut.
Dede Korkut.
Ha, Arda'nın annesi burada öğretmendi değil mi?
Burada mı?
Hayır ya.
Arda'nın annesi öğretmen mi?
Evet.
İngiliz öğretmeni.
Ha.
Ha, burada değil miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Ben bilmiyorum hiç.
Nasıl bir duygu? Deniz sen anlat bana.
Hocam tanımlayamıyorum kelimelerle.
<laughs>
Eski kokuyor yani ben.
Nostaljik değil mi?
<laughs> Nostalji.
Aynen.
Çok güzel ya. Hocam ben Vosvos'a bayılırım. Küçüklüğümden beri küçük arabalarım vardı benim eskiden.
İnsan zaten bir şeyden bayılmasın.
Ya sus ya.
Çocuklar benim babam annemi Vosvos'la kaçırmış.
<laughs>
Ama buralar çok fena, gidemeyeceğiz.
Biz nereye gidiyoruz?
Biz buralar ne yapalım biliyor musunuz? Aynı şekilde geri gelelim.
Aşağı gidebiliriz.
Vosvos'la mı kaçırmış?
Aşağıdan da yol var bu arada hocam.
Öyle mi?
Aşağıdan inip.
Şöyle yapalım bize.
Bildiğimiz yoldan gidelim hocam.
Aynen aynen.
Hiç aksiyon falan aramaya gerek yok. Benzin yakıyor araba, suyla gitmiyor yani.
Hadi bakayım.
Gördün hemen jargon geldi.
Ekonomi jargon.
Böyle Vosvos'la mı kaçırmış hocam?
Sadece şurası olması. Bizim hiç olmamamız
73 modelle kaçırmış.
Şu kaç?
burada yani.
Bu 74.
Merhaba, bugün Vosvos'tayız.
Sarı fırfır.
Sarı.
Biz de onları...
Vosvos değil, fırfır.
Vosvos.
O da mı sarıymış hocam?
Yok, o kırmızıymış. Biz de onları 2000
Deniz, Deniz
Nereye gidiyor?
senesinde kırmızı Vosvos aldık.
Oo, neredeyiz?
neredeyiz Deniz? Anneler yapıyor ya böyle. Neredeyiz?
Neredeyiz?
Söyle kızım.
Nereden buldun Yine
Topçulardayız.
Söyle kızım.
eski mi böyle yoksa?
Topçulardayız ve
Hayır şu an
Yok böyle
fırfırdayız.
fırfır
bu normal bir
Fırfırın
ha.
Vosvos aldık yani.
Sevdin mi
içerisindeyiz.
Çalışıyor mu?
fırfırı kızım? Aferin sana.
Köyden indim şehre birazcık değil mi?
Yağmur bir şarkı Söylesene ya.
Yağmur, sen de vurup durma şu cama.
Ufak şakalar.
Ay kim düşüren şaka. Bir anda bu arada direksiyonu kıracaksın sandım. Ödüm koptu.
Ha, direksiyonu kıracağım ha.
Aynen.
Ya ben de az önce acayip korktum ya.
Yemin ederim.
Buyurun gençler.
Uğur okulları.
Teşekkürler hocam.
Bravo!
Ha, ben kalkmasam kalk.
Hadi bakalım.
Baba! Anne bir çocuk camını aç. Çocuk camını açar mısın? Baba! Ben çekeyim mi?
Yok anneciğim.
Babam yeşil görünüyor ama uzaktan.